Gibi bu 7. yüzyıldan itibaren Peygamberimizin söylediği şeyler. Hani bize ait bir şey demiyoruz. Bu Peygamberimizin Kur'an vahyi gelmesinden itibaren insanlığa duyurmuş olduğu bir tebliğ.
Yani bu diyorum ki açıkçası bu mahalle baskısı sizin üzerinizde etkili oluyor mu?
Vallahi hiç olmuyor, tam tersine.
Ama mahalle baskısı var.
Var tabii, baskı var. Ya Esra Hanım, şimdi bakın ben şeyden çok rahatsız olan bir insanım yani şu anlamda. Ben herkesin düşüncesini özgür bir şekilde, özgür bir ülkede yaşıyoruz. Herkesin düşüncesini özgür bir şekilde ve hatta hem devletimizin imkanlarını kullanarak hem işte özel sektör ve özel kanalları, radyoları vesaire kullanarak ifade etme özgürlüğünün olması gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Ama buna engel olunması gerçekten insanı çok rahatsız eden bir şey.
Hı hı.
Şimdi düşünün mesela şu anda Caner Hoca da işte bahsettiğiniz, işte Caner Hoca da şu anda bir canlı yayında programda.
Evet, onunla yarışıyoruz şu anda Nevzat abiyle.
İşte ben de şu anda burada konuşuyorum ve eminim ki birçok kişi belki bizim burada konuşmamızdan rahatsız oluyor ve hatta kanalları arıyorlar. Bazı böyle malum gruplar var. Bizi konuşturmak istemiyorlar. Şimdi ben de şöyle diyorum ki şu ana kadar hiçbir zaman birisi televizyonda konuşurken ne bununla ilgili bir tweet attım bunun konuşulmaması için, ne de televizyon kanalını arayıp bu adamı konuşturmayın dedim. Yani niye konuşmasın? İnsanlar düşünceden özgür bir şekilde ifade etsinler. Bunda bir sıkıntı yok. Eğer ki benim anlattığım şeylerle ilgili bir sıkıntı duyuyorsa karşı taraf, o zaman inancında bir şüphe duyuyor demektir bu kişi. Ya da onun dini anlattığı kişilerle ilgili duyduğu bir şüphe vardır. Yani düşünceden korkmaya gerektirecek bir şey yok. Herkes ürününü ortaya koysun özgür bir şekilde. Halkımız da yani bu kadar bir takım tarikatların, cemaatlerin diyelim küçümsediği gibi böyle bilinçsiz tamamen de şey bir toplum değiliz yani. İnsanlar eğriyi doğruyu ayırt edebilecek belli bir zeka seviyesine sahipler. İnsanlar kendi kararlarını kendileri versinler. Yani bakın Mehmet Okuyan Hoca size de konuk oldu daha önce.
Evet. Çok severim. Evet.
Mesela hocanın bir belediyede düzenli olarak yaptığı konferanslar vardı 15 günde bir. Ve yine böyle malum çevreler sürekli olarak o belediyeye sosyal medyadan, işte telefon kanalıyla baskılar yaparak o programı kaldırttılar.
Nasıl oluyor? Mesela niye kaldırıyorlar?
Ve bakın, çünkü işte şöyle 3-5 tepki gelince insanlara çekiniyorlar.
Kaldırmasınlar. Ama 3-5 tepki, 3-5 tepki üzerine değil ki bu belediye.
Siyasi, ya bence tamamen yanlış. Dik durmaktır esas olan şey ama dikkat edin bakın ne yapıyorlar?
Tabii ki kesinlikle yanlış.
Mehmet Hoca ne yapıyor? Allah razı olsun. Allah'ın kitabını anlatıyor insanlara. Allah'ın kitabını yaşıyor ve anlatıyor insanlara. Ve Müslümanlar Allah'ın kitabının insanlar anlatılmasından rahatsız oluyorlar. Düşünebiliyor musunuz bunu? Yani bunu insan aklı ve vicdanı kaldırabiliyor mu? Ve bunu yapan Müslümanlar bugüne kadar zaten başımıza ne geldiyse Müslümanların birbirlerine kıskançlığından, çekememezliğinden, iktidar hırsından, mücadelelerinden geldi.
Hı hı.
Yani emin olun, hani ben insanların dediğim gibi düşüncelerinin, inançlarının şeyinde değilim. Herkes istediği gibi inanabilir, sevgi düşünebilir ama Emin olun mesela birçok ateistin verdiği konferansa, birçok ateistin televizyonlarda çıkıp da konuşmalarına tek bir tweet dahi atmıyor bu insanlar. Tek bir defa bile o kanalları aramıyorlar bu insanları çıkartıp konuşturmayın diye. Ama Allah'ın kitabını anlatmaya çalışan insanları ve bu anlatılan din sayesinde gerçekten kalbi İslam'a ısınan, imana yaklaşan, Kur'an okumaya başlayan, gerçekten Müslümanlığı özümsemeye çalışan birçok insan olduğu gerçeğin de farkında olmalarına rağmen maalesef buna engel olmaya çalışıyor.